C H P'nin tutumu A K P'yi öfkelendirdi, kolay siyasete alışmışlar. Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit bölgesinde on iki askerin hayatını kaybetmesinin ardından, terörün hedeflerine ulaşmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Bunu yaparken de sorumluların arkasına dizilmeyeceğiz, diyen C H P Genel Başkanı Özgür Özel, A K P Sözcüsü Ömer Çelik tarafından hedef alındı. Çelik, C H P'nin altında A K P'nin imzası olan bildiriye katılma kararıyla ilgili, utanç verici bir tutum ifadelerini kullandı. Özgür Özel ise Çelik'e verdiği yanıtta, Ömer Çelik çok kolay siyasete alışmış, dedi. A K P Genel Başkan Yardımcısı ve Sözcüsü Ömer Çelik, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamayla C H P Genel Başkanı Özgür Özel'e yüklendi. C H P lideri Özgür Özel, Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit bölgesinde on iki askerin hayatını kaybetmesinin ardından, terörün hedeflerine ulaşmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Türkiye'nin bağımsızlığı ve bütünlüğü için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Bunu yaparken de sorumluların arkasına dizilmeyeceğiz. Terörü kınamıyor, lanetliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun, dedi. Özel, yaptığı bir diğer paylaşımda ise, buradan ilan ediyorum ki, bu bilgilendirme yapılmadan, sorularımıza yanıt almadan ve ikna olmadan Adalet ve Kalkınma Partisi'nin altında imzası olan hiçbir bildiriye imza atmayacağız, mesajı verdi. Mecliste kapalı oturum yapılmasını öneren C H P Meclis Grubu ise yayınladığı bildiriyle olayla ilgili milletvekillerinin bilgilendirilmesini talep ederek, sorumluları hesap vermeye çağırdı ve ulusal yas ilan edilmesi önerisinde bulundu. A K P'nin ezberi bozuldu. C H P'nin iktidarla aynı hizada olmaması, A K P'nin tepkisini çekti. Ömer Çelik, yaptığı açıklamada Özel ve C H P'nin yaklaşımı için, C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in, Yüce Meclis'te partilerin terörü lanetleyen ortak bildirisine imza atmak için şartlar öne sürmesi utanç verici bir tutumdur, ifadelerini kullandı. C H P yönetimi, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında Mehmetçiğin yanında saf tutmak ve P K K terörünü lanetlemek yerine bahaneler ileri sürerek başka hesapların peşinde koşmuştur, iddiasında bulunan Çelik, C H P yönetiminin bu tutumu, Türkiye'nin milli güvenliği açısından elzem olan tezkereler konusundaki siyasi savrulmalarının bir devamıdır, dedi. Çelik, C H P'nin yayınladığı bildiriyi ise C H P yönetimi tepkileri görünce bir bildiri yayınlamak zorunda kalmıştır. C H P yönetiminin bu tutumu kendileri için bir itirafnamedir, sözleriyle değerlendirdi. Özel'den Çelik'e yanıt. C H P lideri Özgür Özel, bugün Manisa'da gazetecilerin sorusu üzerine Ömer Çelik'e yanıt verdi. Ömer Çelik'in kolay siyasete alıştığını belirten Özel, Çelik'in ana muhalefetin kolayca A K P'nin arkasına dizilmemiş olmasına şaşırdığını ifade etti. Ömer Çelik çok kolay siyasete alışmış. Bugün ezberi bozulduğu için ne diyeceğini şaşırmış. Ömer Bey, bir bizim imzaladığımız bildiriye bak, bir senin grubunun imzaladığı bildiriye bak.
Eğer terörün karşısında dimdik durmaksa, bizim bildirimizde var, senin şaşırdığın, ana muhalefet partisi olarak kolayca arkana dizilmemiş olmamız. Senin şaşırdığın bizim, sorumluluğunuzu hatırlatmış olmamız. Senin şaşırdığın, bugün Milli Savunma Bakanı'ndan bilgi istiyor olmamız. O bilgilendirmeyi yapamayacak bir acziyetteyseniz, benim Ömer Çelik'e söyleyecek sözüm yok. Ömer Çelik, bundan sonrasını kendisi düşünsün. Cumhuriyet Halk Partisi'nin terörle mücadele konusunda en ufak bir tavizi olmaz. Ama terörle mücadele ederken silahlı kuvvetlere destek vermek başka, hatalarını yapan iktidarı tartışmamak başka bir şeydir. Bundan sonra öyle yağma yok.